Abo. Dökülüyor. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Bu evin tadilatı, temizliğini falan yapıp e, size teslim edeceğiz, tamam mı bir tane? Oğlum, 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 oğlum. Kedi çıktı lan. Aklım gitti oğlum. Üf, yavrum sen ne yapıyorsun orada lan? Oraya sıkışmış mı o? Lan korktum, fare sandım ya. Lan üstüme atma lan.
Üstüne değil oğlum.
Aa.
Düzgün.
Şöyle kenara at. Bu ne lan?
Kenara kenara yere direkt yere direkt.
Oğlum bu ne? Kenar.
Çekme direkt yere.
Allah. Her taraf almış ya.
Elif ben aldın mı her şeyini sen?
Allah. Bebeler nasıl yaşamış burada ya? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Yusuf üstümü çırp lan, hep üstümde lan. Üstümü s- Ha toprağım dik bucak her taraf şey yapalım ya.